Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hank, Hank'e kupa kasacağız arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi biz bir beş on maç oynayacağız Hank'le. Bir elli kupa falan yapalım. Ondan sonra artık ne yapalım bakacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey yedi tane mega kutu ve kırk iki tane star hediyesi verilmişti. Tabii çok geç söylüyorum şu an. Ee, ama arkadaşlar ben onda video yapamadım. Çünkü kuzenlerimdeydim ve babam o zaman video çekmeme izin vermedi. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Yan hesabımda sadece Hank çıktı. Diğer normal hesabımda da yani Peragam'ın Gom'da da Grom çıktı, bir de Mandy çıktı arkadaşlar. Bir de kostüm çıktı ama ne çıktı? Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şöyle gidelim hemen yükleri toplamaya. Ve oradan da tabii ki de Tara var. Hiç beklemedim iş. Allah öldürecek. Vallahi billahi öldürecek. Allah. Neyse kurtulduk. Şimdi Griff'e odaklanalım. Şöyle. Şuradan ben bro öldüreyim. Yeter bu kadar. Tamam. Öldürdük arkadaşlar. Şöyle şu Jessie'yi de alsak olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şu tarafa gidelim bir. Hop. Hadi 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 şiş. Tamam arkadaşlar, öldürdük bunu da. Tamam, şu El Primo'yu da alalım. Bu iş iki iki kalsın. Hadi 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 ölecek. Yes, tamam. Tamam arkadaşlar, bu da bitti. Şimdi çifte kaldık. Şöyle. Allah Allah, yok burada. Şöyle arkadaşlar. Hemen alalım. Hayır. Son anda kaçırdım. Tamam arkadaşlar. Öldü. Birinci olduk. Şöyle arkadaşlar artı on kupamızı alalım. Ve bir sonraki maça girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik. Şimdi şöyle arkadaşlar balonumuzu şişirip şöyle ikili vuralım ki ikisini de aynı anda almış olalım arkadaşlar. Evet, aldık yükleri ve Spike geliyor.
Allah'ım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Şu an çok kötü. Tamam arkadaşlar, kurtulduk. Şöyle. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şu deriyi nasıl alacağım ben onu merak ediyorum. Hayır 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 geliyor. Tamam arkadaşlar. Öldürdüm son anda, son canımı öldürdüm. Son üç kişi kaldı arkadaşlar. Son üç kişi. Evet arkadaşlar, Gale'ı buldum. Tamam arkadaşlar, bu kili de aldık. Şöyle tamam. Bir de orada arkadaşlar. Bir hemen alalım. Bu oyunu da bitirelim. Evet. Evet arkadaşlar, artı on daha kupamız geldi. Ve arkadaşlar şimdi hemen şey yapacağım. Kardeşimin kulübüne gireceğim arkadaşlar. Yani M Y'nin kulübüne arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim bildiğiniz gibi e, kulübüm Peragamın ama e, şey, e, ben kardeşimin kulübünden haber alamadığım için yan hesabımdan onların kulübüne gireceğim. Şöyle Türk İ D Ler. Evet arkadaşlar, girelim şöyle. Aa, burada çıkmadı arkadaşlar. Ben hemen kulübe girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi isteği atıyorum. Ve M'ye şimdi kabul etti arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle hemen star hediyemizi açalım. Sağ göz, sol göz, sağ göz, sol göz. Olmadı arkadaşlar. Bu normalde bizim taktiğimiz arkadaşlar. Ama çoğu zaman çıkmıyor. Ee, az az bazen çıkıyor yani gizemli efsanevi. Destansı da bazen çıkıyor arkadaşlar. Yani destansı da çıkmıyor değil. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi M Y'yi çağırıp çift oynayalım. Şöyle M Y gelsin. Evet arkadaşlar, M Y geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yazayım. M Y ben H K Allah olmadı arkadaşlar. Ben yazayım geleyim. Evet arkadaşlar, yazdım, gönderdim. O okumayı biliyor ama yazmayı bilmiyor arkadaşlar. Şimdi okur bence. Belki like falan atar emojilerden. Bilmiyorum. Aa, attı. Gördüm, tamam arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hemen yük kasmaya devam ediyoruz. Tamam lan, oyun oyna.
Allah'a saldırıyorlar arkadaşlar. Tamam. M al kaç, al kaç, al kaç. M koş, M koş, M koş. Saldır M'ye, adamsın. Hadi M'ye. Arkadaşlar ben de önce geliyorum. Evet arkadaşlar doğduk. Şimdi Mehmet yani M'ye al onları. Tamam. Allah. Biz bittik arkadaşlar kesin. Öldük arkadaşlar. Neyse ikinci olduk. M ile arkadaşlar bir tur daha oynayacağım. Sonra da oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü ben kendim kupa kasıyorum. Zaten e, şey yüz kupaya kadar kasacağımız için yani M'ye çok ihtiyacım olmayacak. Şöyle like'ımızı da atalım. Evet. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar biraz zor savaşçılar çıktı ama olsun. Biz yine de ikinci birinci olmaya çalışacağız. Şöyle şu yükümüzü kıralım. Şöyle gidelim diğer yükümüzü alalım. Lan baloncuk çıkmıyor. Tamam. M'ye M'ye dikkatli ol. M'ye git ona, git ona M'ye. Tamam. M'ye gene saldırmaya gitti. Ama öldü. Şöyle arkadaşlar M'ye doyunca ben geliyorum. Evet arkadaşlar M'ye gene ölmüş. Ha yok ölmemiş arkadaşlar. Allah. Ben bu aradan nasıl kurtulacağım acaba? Öldüm. Colt da saldırmasaydı ulti atacaktım arkadaşlar ya. Neyse M bir şekilde çözümünü bulur arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci olduk.
Ee, gene de iyi oynadık. Şimdi ben M'yi hemen takımdan atayım arkadaşlar. Bir tur daha kendimiz oynayalım. O destansı güzel bir kostüm verir mi? Ah be, enerji çıktı. Neyse arkadaşlar, hemen M'yi şöyle takımdan atayım. Şimdi kendimiz şu ödülümüzü alalım ve devam edelim. Şöyle. Aha. Ah be, gizemli yazsaydı bir karakter çıkabilirdi arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Hmm. Bir sürü görev varmış arkadaşlar. Ben hiçbirisini yapmamışım. Neyse, bunu diğer şey sezona saklarız arkadaşlar. Şöyle biz tek açalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, başladı. Ee, şu yükleri bir alalım. Aldık. Şöyle şu ciniyi alabilir miyiz? Allah! Arkadaşlar acayip kasıyor şu an. Şu an acayip tehlikedeyim. Allah! Deli üstüme atlayacak kesin arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Öleceğim arkadaşlar son anda. Poco beni oyalamasaydı var ya arkadaşlar, ben direktmen ölüyordum. Da kötü bir şey yaptım arkadaşlar. Gittim direkt Dynamite'ın üstüne daldım. Neyse. Şöyle. Geçelim. Arkadaşlar bu arada ben Edgar'ın e, ünvanını almaya çalışıyorum. Ondan sonra da Mortis'inkini alacağım. Şu anda Edgar'ım e, gümüş iki arkadaşlar. Sizle birlikte böyle Ferragamo G T'nin bir canlı yayınında yaparız böyle. Kasarız. O Crow'unkini kasar. Ben de Edgar'ınkini kasarım arkadaşlar. Öyle öyle devam eder. Neyse arkadaşlar, bu son maçımız olsun. Gelelim. Sizle şöyle güzel bir Süper Ender kostüm alalım paramız yetiyorsa. Şöyle Süper Ender kostümlere girelim. Evet. Şu an hangisini alsam acaba? Bir saniye arkadaşlar. Bizim paramız yetiyor şimdilik. Tamam. Aa, arkadaşlar ben sevmedim bunları. Neyse arkadaşlar. Sonraki turda biz bir dahakine gene bakarız daha çok karakter açıldıkça. O zamana bakarız. Bu da son maçımızdı zaten arkadaşlar. Şöyle ödülümüzü alalım.
Ee, şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, şey bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yazıyı yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Bu her videonun sonunda böyle yapıyorum ki abone olup like atın arkadaşlar. Bu bana bir destek. Yani sadece abone ve like istiyorum arkadaşlar. Çünkü ünlü bir YouTuber olmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.